Saat kaç?
Tamam,
Saat kaç ne? Kimsin oğlum sen?
Utku, açıkla sen de ya.
Abi yani
Arkadaşım, arkadaşım.
Okulda
Ben akşamdan beri buradayım. İçeride televizyon seyrediyorum.
Tamam, yeni geldim işte, ne oldu? Gidecek o da, tamam gidecek.
Yemeğimizi yedik. Yok yok, açıklama yap bana.
Neyine
Nasıl girdin sen bu eve?
Tamam, baba, bir şey yok.
Sen nasıl girdi?
Baba, bir şey yok, tamam. Erkek arkadaşım.
Abi
Zilde duymadım ben. Yok yok, şimdi sen kimsin?
Yeni geldi.
Senin baban kim? Ailen nerede?
Sen de açıkla, yardım et ya.
Sen neredesin?
Tamam, gidecek gidecek baba, hemen gidecek, tamam.
Sen nerede oturuyorsun? Ereğli'nin neresindesin?
Tamam, gidecek.
Numarayı ver de arayalım.
Vereyim abi.
Gidecek gidecek.
Tamam bak. Ya gündüz olsa tamam bak. Gel 2'de 3'te oturun. Dersini çalış. Saat kaç?
Tamam, gidecek baba ya. Arkadaşım arkadaşım.
Saat kaç?
Yeni geldi işte, yeni geldi.
Saat 11. Yeni geldi. Ben niye duymadım?
Yeni geldi.
Sen nasıl girdin oğlum bu eve?
Ya.
Oğlum sen nasıl girdin bu eve?
Açıkla sen de ya.
Bak sinirlen.
Baba sinirlenme tamam. Baba sinirlenme tamam.
Bak iyice şey oldum ha. Sen bana bir açıklama yap.
Baba ne
Tamam abi.
Neyin açıklaması bak?
Tamam abi.
Bir dakika sen bir dur.
Tamam.
Sen kimsin? Sen onu bir anlat. Bu eve nasıl girdin? Sen onu bir açıkla bana. Bu eve nasıl girdin? Bu odaya nasıl girdin?
Baba, girdik Normal girdik. Gidecek.
Sen burada değil miydin?
Gidecek gidecek.
Sen akşamdan beri çıkmıyorsun odadan. E sen arada çıkıp geldin.
Sana ya, söyleyecektim sana.
Sen kaçta